Türkmenistan iklim değişikliğine karşı mücadelesini sürdürüyor. Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, Paris Anlaşması'nın temel hedeflerini yerine getirmeye yönelik ulusal katkı beyanına ilişkin kararnameyi imzaladı.
Türkmenistan'da çevre sorunları devlet politikasının öncelikleri arasında yer alıyor. Ülkede Aral Gölü'nün kurumasını önlemek amacıyla hazırlanan ulusal programın ardından şimdi de küresel iklim değişikliğine karşı yükümlülükler içeren belge imzalandı. Paris Anlaşması'na taraf olan Türkmenistan hükümeti, ülkede sera gazı salınımını azaltmayı hedefleyen ulusal katkı beyanını onayladı. İklim değişikliğiyle mücadelede küresel çabalara katkı sağlayan beyanname, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Sekreterliğine sunulacak. Türkmenistan iki bin otuz yılına kadar sera gazı emisyonlarını azaltmayı hedefliyor. yüz doksan altı ülke tarafından imzalanan ve dört Kasım iki bin on altıda yürürlüğe giren Paris Anlaşması'yla düşük sera gazı emisyonlu kalkınmanın sağlanarak küresel ısınmanın azaltılması ve iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı uyum kabiliyetinin arttırılması hedefleniyor.